Dümenden tatlarda bugün eve söylüyoruz. Bu cümleyi kurarken TikTok'ta eve sürekli yemek söyleyen N P C kadın gibi hissettim kendimi. <laughs> Neyse, Komagene'nin sushisi ve takosu varmış. Çok merak ettiğim için bunları tercih ettim. Takonun içinde Doritos parçacıkları var. Meksika fasulyesi var. Hamburger sosla kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Tadı mük oluyor. Aklınızda bulunsun efendim. İçindeki garnitürler bayağı fazla. Şu an hepsini sayamam. Zaten istediğinizi çıkartıp istediğinizi ekleyebilirsiniz. Sushilere gelelim. Sushilerin iki adedi var. Ben iki adedinden de sipariş ettim. Doritos'un tadı gerçekten güzel. Doritos'la çiğ köftenin uyumunu zaten konuşmak istemiyorum. Ve mükemmel bir pazarlama taktiği abi. Çiğ köfte sushi şeklinde sunulması garip. Yanında chopstick yollamazlar diye düşünüyordum. Gerçekten yollamışlar. Bayağı hoşuma gitti. Susamlıya geldiğimizde ise susamlı bildiğimiz bir çiğ köfte tadı var yani. Herhangi bir ekstrem bir olayı yok. Sadece dışında susamlı bir çiğ köfte var. İçindeki kara lahana biraz olayı bozsa da ben sevmediğim için hoşuma gitti. Yine neyse. Bir tane de ikram eti puf yollamışlar. Teşekkür ederim. Fiyatlar videonun sonunda. Böyle videolar için takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın.